Bebeğin göbek bağı kaç gün sonra düşer? Bebeğim 20 günlük ve hala düşmedi. Bu bir sıkıntı oluşturur mu demiş.
Şimdi bebeklerin göbek bağı normalde 3-5 günde düşmesi lazım normal şartlarda ama 15 güne kadar bunun düşmesini bekleyebiliriz. Fakat baktınız 3 haftayı buldu, 15 günü geçti. Bu demektir ki bunda bir sıkıntı var. Uzamış bir süreç var. Mutlaka hekiminize başvurmanız gerekiyor. Orada değerlendirmeler lazım. Çünkü bazı genetik hastalıklarda uzun düşebiliyor ya da bazen iltihaplandığında, herhangi bir enfeksiyon olduğunda da düşmesi uzayabiliyor. Göbek bağının bakımından da bahsedecek olursak
Evet.
kesinlikle çok bir şeyle temizlemiyoruz. Kendi kurumasına bırakıyoruz. Bezin üzerinde kalacak şekilde hava almasını sağlıyoruz. İdrarla ve dışkıyla kesinlikle temas etmemesini sağlıyoruz. Yıkayacak olursak da göbeğe düşmeyen bebeklerde mümkün olduğu kadar göbeği ıslatmadan yıkayarak ya da ılık suyla çocuğun vücudunu temizleyerek de yine hijyenini, temizliğini sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Göbek düşmeden banyoyu çok önermiyoruz herhalde, değil mi?
Yani çok önermiyoruz ama ıslatmıyorlarsa, yani göbeği koruyacaklarsa banyo yapılabilir.
Evet, koruyacaklar.
Düştükten sonra da biraz 1-2 gün lekelenme tarzı kanama olabilir. Ondan da endişe etmeyelim. Ama akıntı, göbeğin etrafında kızarıklık gibi durumlarda, iltihaplı durumlarda mutlaka doktorumuza gelip gösteriyoruz.
Evet. Başvuralım.
Evet. Kesinlikle.
Hocam göbek düştükten sonra da böyle bazen oradan akıntılar devam ediyor. Orada küçük bir et parçası olabiliyor falan.
İşte 1-2 gün leke olabilir.
Böyle bir durumda ne yapsın izleyicilerimiz?
O zaman yine mutlaka gelmesi gerekiyor. Çünkü orada granulom dediğimiz, onun tıbbi terim olarak ne diyelim? Göbek artığı diyelim.
Evet.
Bazen onlar kalabiliyor. Onları da biz ilaçlarımızla eritiyoruz.
Evet.
Antibiyotikli kremlerimizi veriyoruz.
Evet.
Öteki türlü sürekli akıntı devam edecek. Onun için bu durumlarda evinizde beklemeyin. Doktorunuza başvurun. En kısa sürede.